Saç boyama gerçekten çok zor bir iş. Aslında hiç bugün planımda yoktu. Çünkü bugün full ders çalışmayı planlıyordum. Ama şu kadar dibi gelir mi insanın? Aynada hiç bakmıyor muydum bilmiyorum ama yeni fark ettim. <laughs> Ve dedim ki tamam, bugün pazar, hafta içi bununla uğraşacak vaktim olmayacak. Çünkü şöyle bir şey var. Bu boyamaya hazırlık evresi var, tamam mı? Eşyaları falan hazırlıyorsun. En basit mesela bu saçımı boyadıktan sonra giydiğim bir bluz. Çünkü siyah. Çünkü saçımın boyası akıyor ve herhangi renkli, açık renkli başka bir şey giysem böyle belli olacak. Ama bunu sadece saçım boyadıktan sonra giyiyorum.
Bu işte boyaları hazırlama, karıştırma evresi, saçını ayırma evresi ve daha sonra boyama evresi var. Bu ilk baş kısım yarım saat sürüyor. Saçını boyama kısmı 40 dakika falan sürüyor. Çünkü ayırıyorsun tek tek diplerini önce, sonra uçlarını boyuyorsun. Sonra bekleme kısmı var. Bir de kaşını boyama kısmında. Bu arada kaşımı hiçbir zaman düzgün boyayamıyorum. Neyse. İşte saçını boyarken bekliyorsun ya, böyle 45 dakikayla 1 saat arası beklemen gerekiyor. Ve o süre içerisinde hiçbir şey yapamıyorsun çünkü saçın boyalı. Kafama bir yere değmesin diye poşet takıyorum ama yine de poşetin etrafında da boya oluyor. Ve hiçbir şey yapamazsın. Değdiğin değen şey boya olacak ve o bir daha çıkmayacak. Yani <laughs> kötü. O yüzden böyle çok ani gelişti. Bu arada duştan sonra favori ürünüm bu benim. Sadece önceden böyle daha jelimsi kıvamdaydı. Saydam da artık beyaz. Yani değiştirmişler sanırım ama ben önceki versiyonu daha çok seviyordum. Çünkü bu bir tık daha saçı yağlı yağlı yapıyor. Öncekinin varlığıyla yokluğu birdi. Oh, çok yorucuydu ya. Ve duş kısmı çok uzun sürüyor. Yani en az bir saat boyunca saçınızdaki suyu akıtmanız gerekiyor. Çünkü ay saç döküldü. Çünkü boya akıyor bir saat boyunca ve yine de böyle bir saat duş al, tamam mı? 2 saat duş al, hiç önemi yok. O saçındaki boya tamamen akıp gitmiyor. Çünkü böyle bir sonraki duşta ya da en kötü üçüncü duşta tamamen akıp gidebiliyor ancak. O yüzden ilk üç duşta böyle kötü, sevmediğim ya da dışarıda giymediğim bluzlar giyiyorum. Kulağımdaki piercingin yerine küpe taktım bu arada. Çünkü paslanmış galiba. Çok şaşırtıcı. Yani aslında piercingler paslanmamalı ama demek ki alırken kötüsünü almışım. Ama 2 yıldır da kullanıyorum aslında. Ve son 2 haftadır kulağım inanılmaz acıyor. İnternetten böyle clips, böyle klip kapananlar var ya, onlardan sipariş ettim. Çünkü bundan öncekinin arkası topluydu ve benim elimde böyle toplu birkaç piercing daha var. Ve değiştirip onlardan birini takmaya çalıştım ama takamadım yani. Toplu piercing takmak çok zor. Böyle cımbız gibi bir aletinizin olması lazım. Özellikle boncuktan bileklik yapan insanlarda olan bir şey var ya, onun gibi. Ama bende olmadığı için takamadım ve ben de çok sinirlenip dedim ki madem öyle böyle direkt geçirmeli bir şey alayım. Hatta aynısını burnum için de aldım. Çünkü burnumdaki de toplu ve bir kez topu çıkıp boğazıma kaçtı ve ciğerlerime kaçabilirdi ve ölebilirdim. O zaman da Hastaydım. Üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyordum. Ve tahmin edersiniz ki burada işte balgamlar falan, mukozalar, mukuslar, ay mukoza diyorum, vardı. <laughs> Ve top kaçtı. Ben mideme kaçtı diye düşündüm. Yani mideme kaçtıysa iyiydi. Çünkü akciğerlerime kaçsa ve bir zarar verse diye çok korkuyordum. Ki zaten kaçsa muhtemelen direkt öksürmekten geberirdim. Neyse. <laughs> Sonra ertesi gün böyle dışarıya çıkacaktım. Ayakkabımı bağlamak için bağcığını eğildiğimde pat diye ağzımdan topu düştü. O günden beri fobim var aslında piercing topuna karşı. Ve başka birinin de topunun kulağına kaçtığını duydum. Aslında biraz toplu piercingler bence tehlikeli. Buna da bayılıyorum. Yani yıllardır favori köpüklerimden bir tanesi ama Syoss Türkiye'den çekilmiş diye bir şey duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Çekildiyse yeni bir köpük arayışına girmem gerekebilir. Ben genelde ikisinden de azar azar sıkıp bu ikisini karıştırıyorum. Normalde böyle bir avuç dolusu alırlar ya. Ben şu kadar alıp ikisinden de o kadar alıyorum. Çünkü ikisinin birlikte etkisinin daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu da Taft. Ve fiyatı aşırı uygun bir köpük. Yıllardır çok severek kullanırım. Ama tek başına kötü bence. Hem sert yapıyor hem de kabarıyor saçınız. Son olarak da bununla sabitleyeceğim. Bu dünyanın en güzel saç jölesi. Asla saçınızı sertleştirmiyor. Aksine yumuşacık ve böyle lülük lülük yapıyor. Çok güzel. Direkt Urban'ın zaten ve Urban'ın bence serisi çok güzel. Bir ara köpüğünü de denemeyi düşünüyorum. Daha önce hiç denemedim. Bence o da güzeldir. Allah, kırıldı. Nazar ettik. Böyle bir yapısı var zaten. Çok güzel. Bu kadar sürüyorum. Çok da değil. Şimdi saçımı da yaptığıma göre bugünkü böyle kişisel işim bitmek üzere. Az sonra bir tane serum süreceğim. Çok. Aslında böyle sürerken anlatırım, neyse. Bugün dün planlamıştım. Biraz ders çalışacağım şimdi. Akşam İlayda gelecek. Onunla bir tane konuya çalışacağız. Otomatta kargom var. Kalem almıştım üçlü. Onları alacağım. Sonra kapı için bu Fransız balkonun bu PVC kapıları oluyor ya. Ondan böyle iki tanesi üst üste biniyor. Kaymış, gayet normaldi. Bir anda oldu. Daha önce zaten onun ispanyoleti bozulmuştu. İspanyolet kapının o kenarındaki metal kısım. Onu yapan adam işte ona bakmaya gelecek yeniden gün içerisinde.
Onun dışında zaten evin temizliğini dün yapmıştım. Bayağı her yeri süpürdüm. Bulaşıkları bugün yıkadım. Çamaşır yıkamıştım dün ama şimdi yeniden o boyalı tişörtle şortu attım makineye. Evle alakalı pek bir işim kalmadı. Şu an sadece ders çalışmak, tamircinin gelmesi, kargomu almak, sonra uyumak çünkü yarın pazartesi ve okul var. YouTube'un yeri bende ayrı olduğu için bugün uyandığımda dedim ki tamam artık video çekeceğim, yeter. Hatta aklımda böyle yeni birkaç video daha var. Çok uzattım <laughs> ama. Hatta bir de istek bir video var bu arada. YKS tayfa buradaysa kendi serüvenimi anlatacağım bir video çekeceğim bu hafta içerisinde. Çünkü biliyorsunuz ki ben mezuna kaldım ve daha sonra 7000 yapıp Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ni kazandım. Ve bu yüzden belki işinize yarar, bilemiyorum. Neyse. Şimdi de Isana'nın böyle bir serumu var. Yani gözaltı rolonu diye geçiyor aslında. Çünkü rolon gibi gerçekten. Geldi böyle buraya sürüyorum ve çok güzel bir hissi var. Böyle ucundaki demirden dolayı soğuk ve ıslak. Aslında böyle gözaltımızdaki siyahlıkları falan yok etmesiyle bir alakası yok. Öyle sanarak aldım ben de. Ama böyle göz altını daha böyle bir tık yapış yapış yapıyor bu arada. Ama parlak gösteriyor ve yıkamadığınız sürece full parlak gözüküyor. Yani şu an çok hoş bir parlaklık yok bence. Ama makyaj yaptığınızda güzel duruyor. O yüzden bu açısından sevdim. Ama onun haricinde fiyatı 100 bir şeylerdi. Değer mi? Sadece parlak gözüksün diye sanmıyorum. Yani bir daha alır mıyım? Hayır. Bir de böyle bir şey süreceğim. Çünkü evde olduğum için makyaj yapmayı düşünmüyorum ve şu an sizlerleyim yani olduğum gibi. Bu çok güzel bir şey. Frudia diye bir marka var ya, Fruda diye okunuyor sanırım. Watsons'tan almıştım. Böyle. Kutusu da böyle çok tatlı ve naneli. Yani o kadar güzel ki dudakta duruşu da çok güzel bence. Hafif de renk veriyor. Böyle yatarken ya da duştan sonra sürmeye bayılıyorum. Buram buram yakıyor bu arada.
Derse başlayacaktım ama başlayamadım çünkü Bünyamin abi geldi. Kapıyı yaptı. Kapı o PVC kapı olduğu için birbirinin üzerine kaymış. Sıcakta genleşmiş sanırım. Biraz zaten eski bir kapıydı.